Doktor Schrick.
Onu soracaktım, o emülasyonlu bugün.
Ya. Lütfen, lütfen. Lütfen efendim. Evet. Şimdi aracımıza bakım yapacağız demiştik. Bakımı yaptık. Sadece bakım yaptık. Bujilerini değiştirdik, yağını değiştirdik. Yaklaşık on iki beygir ve on altı Newton metre tork aldık. on dört Newton metre tork aldık. Ee, ama tabii kafamdaki bütün her şey bu kadar değildi. Arabanın akislerinde ve direksiyon kutusunda yağ kaçakları vardı. Onların hepsini hallettik. Daha doğrusu halletmek için motoru indirdik. Ee, tabii gördüğümüz eksikleri halledeceğiz. Bir sürprizimiz olsun. Bu da Doktor Schrick eksantriğimiz. Eksantriğimizi değiştirelim. Dereceli eksantrik takacağız. Ee, header'ımız var. Header'ımızın gerisini egzozumuzu yapacağız. Katalizör duruyordu. Katalizörü sökeceğiz. Bütün eksikleri gidermeyi planlıyoruz. yüzde on beşlik alta kasnağımız. Bakalım ne çıkaracak araba. Tahminleri alalım.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
Şimdi tabii eksantriğin liftleri yüksek olduğu için buji yuvalarına çarpıyor şimdi. Tam şurası. Şurası. Buraları ezeceğiz. Oraya yuva açacağız bunlara. Çok değil, azıcık ezsek yeter ya.
Loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed.
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough.
Şimdi eksantriklerin e, lifsi değiştiği için hidrolik iticileri boşaltmam gerekiyor. Yoksa eksantriği sıkarken hidrolik iticileri patlatırız. Bunların boşalması gerekiyor. Bunları boşaltacağız şimdi buradan. Ve aradaki boşluğu sonra kendisi yağ basıncıyla geri dolduracak.
We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
Taktık eksantriğimizi. Toparlayacağız şimdi etrafını.
Get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm
Eksantriğimizi taktık. Ee, diğer egzoz işlerimiz var. Ön tarafın biraz temizlenip toparlanması gerekiyor. Diğer ufak tefek yağ kaçaklarımızı da halledeceğiz. Ee, daha çalışmamız sürüyor. Pist öncesi son dakika golü oldu biraz ama her şeyini yapacağız. İnşallah pistte çok daha güzel bir şekilde çıkmış olacağız. Devam edeceğiz. Pist hazırlıkları tam gaz devam. Ee, şimdi bütün ön düzen değişiyor. Ön bağlantı burçları, rotiller hepsi değişecek. Motor için de boyadık şase kollarını. Buralarda boyandı. Şimdi sonrasında buralar, buralar temizlenecek şimdi. Sonra yavaş yavaş dizmeye başlayacağız her şeyi.